Afyonkarahisar'ın Sandıklı ilçesinde yolcu otobüsünün şarampole devrilmesi sonucu bir kişi hayatını kaybetti, otuz sekiz kişi yaralandı. A T T altmış bir idaresindeki on altı B L T altmış yedi plakalı Yalova, Antalya seferini yapan Pamukkale Turizm'e ait yolcu otobüsü, Afyonkarahisar-Tantala Karayolu'nun altmış beşinci kilometresinde şarampole devrildi. İhbar üzerine kaza yerine sağlık, jandarma, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kazada, otobüsteki yolculardan Muhammet Uyanık, on dokuz, yaşamını yitirdi, otuz sekiz kişi yaralandı. Yaralılar, kaza yerine gelen ambulanslarla Afyonkarahisar'daki hastanelere kaldırıldı. Yapılan incelemenin ardından Uyanık'ın cenazesi, otobüsten çıkarılarak Sandıklı Devlet Hastanesi morguna götürüldü. Öte yandan, otobüsteki yolcuların bir kısmının askerlik görevini yapmak için Burdur'a gittiği öğrenildi. Jandarma ekipleri, otobüs şoförü A T'yi gözaltına aldı.